Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için annem ile birlikte mutfaktayız. Annemin meşhur tavuk paça tarifini paylaşacağım sizler için. Bu tarif tamamen anneme ait. Yıllardır çocukluğumdan beri annemin yaptığı bir tariftir. Oldukça lezzetli, oldukça kolay ve oldukça pratik bir tarif. Öncelikle bir adet tam tavuğumuz var. Dilerseniz bazı marketler tavukları parçalara ayırıyor. Öyle ayırtabilirsiniz. Parçalara böldürüp kendiniz evde daha sonra biraz daha küçültebilirsiniz. Biz parçalara ayırtmamıştık. Ne yapsak ne yapsak diye düşünürken tavuğu parçalayıp bu şekilde paçasını yapmaya karar verdik. O yüzden evde parçalamak zorunda kaldık. Bu aşamayı eşim sizler için yapıyor. Sizler için nasıl bölündüğünü gösteriyor. Biliyorsunuz tam tavuğu bölmek biraz zahmetli bir iş. O yüzden eğer elinizde böyle tam tavuk varsa nasıl bölüneceğini izlemek için bu şekilde izleyebilirsiniz. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer ki bu tarif için eğer tavuk alacaksanız parçalatmanızı tavsiye ederim. O şekilde alırsanız sizler için daha pratik olacaktır. Yani en azından bu aşamayla uğraşmak zorunda kalmazsınız. Tavuğunuzu buzluktan çıkardıktan sonra böyle oda sıcaklığına getirelim. Güzelce içini dışını yıkayalım. Bu şekilde parçalara bölelim. Aman diyeyim, bu aşamada çok dikkatli olun. Elinizi kesebilirsiniz. Zaten keskin bir bıçak kullanmanız gerekiyor. Mümkünse bu tavuk parçalama işini eşinize yaptırmanızı tavsiye ederim. Çünkü kadın gücüne gerçekten dayanılmayacak derecede ne yazık ki. İlk başta eşim deri kısımlarını alıp ayırdı. Deri kısımlarını pişirmek istemiyoruz çünkü. Bu şekilde çok küçük de değil, çok büyük de değil. Orta derecede bir parçalara ayırıyoruz hepsini. Bir kasenin içine alacağız hepsini, orada biriksin. Daha sonraki pişirme aşamasını annem yapacak sevgili takipçilerim. Şimdi başlayalım diğer aşamalarına. Bu aşamada geniş bir tencere kullanmalısınız mutlaka. Karıştırırken kolaylık olması açısından. Bir adet orta boy büyüklüğünde kuru soğanımız var. Onları ince ince küp küp doğrayalım. Tenceremizin içerisine alalım. Dediğim gibi mümkün olduğunca tencerenizi büyük kullanmayı tavsiye ederim. Çünkü pişerken zorluk olabilir. Zaten tavuk da parçalara ayırdıktan sonra fazla çıkıyor. Pişerken kolaylık olması açısından benim sizlere tavsiyem büyük bir tencere kullanmanızdır. Kuru soğanlarımızı ince ince bu şekilde doğrayalım. Doğradıktan sonra artık ocağa alabiliriz. Ocağın altını orta ateşe alalım. İçerisine sıvı yağ gezdirelim. Dilerseniz zeytinyağı da gezdirebilirsiniz. Şimdi sıvı yağda kuru soğanlarımızı güzelce kavuralım. İyice soğanlarımızı öldürelim.
O yüzden bu aşamada iyice kavurmamız gerekli. Kuru soğan çok yakıştığı için biz biraz büyük kullandık. Dilediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Ama ben büyük bir kuru soğan kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten kuru soğan sulu yemeklere oldukça yakışıyor. Kavurmaya devam ediyoruz. İsterseniz bu aşamada bir yemek kaşığı kadar tereyağı da ekleyebilirsiniz. Kavurmaya halen devam ediyoruz. Bu aşamada hızlandırmak istemiyorum. Sizler için dikkatli bir şekilde yavaş yavaş göstermek istiyorum. Eğer ilk defa yapacaksanız tüm aşamalarını göstermek istedim sizler için. Gördüğünüz gibi artık yavaş yavaş kuru soğanlarımız ölmeye başladı. İçerisine ayrıyeten de 5-6 diş kadar da sarımsak ekleyeceğiz şimdi. Sarımsak da biliyorsunuz sulu yemeklere oldukça yakışıyor. O yüzden ne kadar çok koyarsanız, yani seviyorsanız daha fazla ekleyebilirsiniz. Biz 5-6 diş kadar bir sarımsak kullanacağız. Azaltabilirsiniz. Tamamen size kalmıştır. Tavuk yemeklerine özellikle sarımsak çok fazla yakışıyor. Hatta tavuğun lezzetini daha çok çıkardığını düşünüyorum. İnce ince aynı kuru soğan doğradığımız gibi sarımsaklarımızı da doğrayalım. Şimdi birazcık da sarımsaklarımız kavrulsun. Sarımsağı mümkünse kuru soğanı iyice kavurduktan sonra ekleyelim. Yanmasın sarımsaklar. İçerisine 1 yemek kaşığı kadar domates salçası, 1 yemek kaşığı kadar da biber salçası ilave ediyoruz. Biber salçası kullanmak istemeyenler 2 yemek kaşığı kadar domates salçası kullansa yeterli olacaktır. Biz birebir ölçü yapıyoruz. Çok da salçalı yapmayalım. Şimdi 1-2 de böyle salçamızı güzelce kavuralım iyice. Salçamızın kokusu gidene kadar kavuralım. Kavurduktan sonra içerisine tavuklarımızı da ilave edelim. Tavuklarımızı oldukça küçülttük. İçerisine ekliyoruz. Şimdi tavuklarımızı da güzelce kavuralım. Bu aşamada ilk hemen böyle suyu eklemeyelim. Yani sıcak suyu hemen eklemenizi tavsiye etmiyorum. İlk önce tavuklarınızı kavuralım ki tavuğumuzun lezzeti ortaya çıka dursun. Daha sonra da suyunu ilave edeceğiz. Tavuk da hem o sırada suyunu salmış olacak. İyice kavuralım ki salçası her bir yanına dağılsın bu şekilde.
Evet. İçerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyoruz. İyice tuzunu da karıştıralım, kavuralım. Altı bu arada tavuk ekledikten sonra birazcık kıstık. Ateşini birazcık azalttık. Kapağını kapatalım. Birazcık böyle bir 5 dakika kadar pişsin, suyunu salsın. Suyunu yavaş yavaş saldı. İyice kavurduk. Göründüğü gibi. Şimdi yavaş yavaş da su ilavesinde bulunacağız. Sıcak su kullanalım lütfen. Biz sıcak su kullandık. Yemeğin lezzeti sıcak suda çıkar bu arada. İçerisine sıcak suyumuzu da ekliyoruz. Bizim salçalıydı kavanozumuz. O yüzden sıcak suyu içerisine ekledik. Biraz daha suyunu ekledikten sonra artık kapağını kapatıyoruz. Ne orta ne kısık olacak şekilde ayarlayalım ocağımızın altını. Ve tavuklarımızı pişirmeye bırakalım. Ara sıra kontrol edelim. Biz yaklaşık 45 dakikada tavuklarımızı pişirdik. Toplamda 45 dakika sürdü. Kapağını kapattık ve pişirmeye bıraktık. Şimdi sizlere şöyle pişmiş halini de göstereyim sevgili takipçilerim. Bakın artık ocaktan aldık. 45 dakika kadar pişirdik. Yanına pirinç pilavı, ayran ve dilerseniz salatayla servis edebilirsiniz. Şöyle sizler için göstereceğim. Gerçekten tavuklarımız lokum gibi pişti. Tavuklarınız iyice pişene kadar ocaktan almayın. Ara sıra karıştırarak pişirin. Oldukça güzel. Evet. Tarifimiz bu kadar sevgili takipçilerim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Deneyenlerden şimdiden yorum bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.